Ben önümdeki bir numarayı gördüm değil mi?
Ben de bir numarayı gördüm.
Hayır, sen ona gülüyorsun, anladım.
Ee, üst başlığına güldüm. yirmi üçüncü, yirmi dördüncü, yirmi beşinci, yirmi altıncı, yirmi yedinci ve yirmi sekizinci dönem milletvekili ve C H P sözcüsü Faik Öztrak.
Eksik ama o.
Eksik.
Neden eksik? Dedesi, amcası, dayısı yine e, milletvekili olan, darbelerden sonra bakan yapılan Öztrak ailesinin son temsilcisi Faik Öztrak.
Var.
Ne demiş Turgay Güler?
Ya bu çok önemli. Ekran başında bizi izleyenler. Ne olur böyle dikkatlice az sonra okuyacağım e, şu ifadelere dikkat buyurun lütfen. Diyor ki yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili ve C H P sözcüsü Faik Öztrak. Önümüzdeki yerel yönetim seçimleri ağır güvensizlikle malul Erdoğan hükümetinden kurtulmak için önemli bir fırsattır. Kimden kurtulmak içinmiş?
Erdoğan hükümetinden.
Aa, ağır güvensizlikle malul Erdoğan hükümetinden.
Neden ama ağır güvensizlik? Ya şimdi bak, seçimler yapılalı dört buçuk yıl oldu Turgay.
Seçim ne zaman oldu?
Üstünden büyük ekonomik krizler geçti.
Geçti.
Dolayısıyla hükümetin bir güven tazelemesinde fayda var değil mi?
Nesi lazım? Tabii.
Ya Allah aşkına, yani şunları okuduğunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin içine düşmüş olduğu şifa bulmaz derde çok daha güzel şey teşhis koyuyorsun.
O porta, portakal bile bugün ya sen ne söylüyorsun, sen ne yapıyorsun, bu palavralarla kimi inandıracağını zannediyorsun falan diye tepki gösterdi. Bile. Aynı açıklamaları seçimden önce o da yapıyordu ama. Onu da söylemek lazım.
Tabii tabii tabii.
Devam edelim. Seçimde onları uğratacağımız büyük hezimet, yerel yönetimler seçimlerinde büyük hezimet bunun önünü açacaktır.
Hangi seçimde? Ha. Yani Erdoğan hükümetinden kurtulmanın önünü açacak.
Kurtulmanın önünü açacaktır. Erdoğan'ın her konuşmasında partimize yüklenmesi C H P'den ne kadar korktuğunu göstermektedir.
Ya şaka mı? Şaka mı? Şimdi mesela bizi dinleyenler şunu söyleyebilir. Söylemekte haklı. Ya kardeşim, siz strateji programı yapıyorsunuz. Getirdiğiniz metne bak. Oku oku, gül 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 oku. Ama strateji bunun neresinde? Kardeşim, bu ülkede iktidara alternatif olarak bulunan partinin içine düştüğü içler acısı, trajik ve bir o kadar da komik hali. Bu Türk demokrasisinin en büyük sorunu. Stratejiye buradan bağlayabiliriz yani bunu.
Türkiye'de iktidar değil muhalefet sorunu var.
Yani şunu söyleyen, tabii bunu söyleyen bir işte Anadolu'nun bir kasabasında kurulmuş bir düşünce kuruluşundaki bir adamın söylediği laflar değil bunlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüsü, şunun şurası yirmi sekiz Mayıs'ın üzerinden iki hafta geçmiş. Erdoğan hükümetinden diyor kurtulmanın yolları ile ilgili ve ağır güvensizlik varmış falan peşman. E şimdi, şimdi siz diyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim. E bu kafa değişim yapamaz arkadaş. İşte onu söylüyoruz yani. Ve biz bununla mutlu değiliz.
Neyi değiştirecekler Yusuf Alabarda?
Koltuğu. Sadece koltuğu.
Kafayı değiştirmek gerekmiyor mu?
Ha, paradigmayı değiştirmek lazım. Siz paradigmayı değiştirmediğiniz takdirde bugün değişim diye ortaya koyulan iddiaların etrafında üç tane insan var. Kemal Kılıçdaroğlu, efendime söyleyeyim, Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel. Ya ne Ekrem İmamoğlu'nun ne Özgür Özel'in dünyaya dair ortaya koyabilecekleri iktidar alternatifi bir muhalefet partisi dizayn edebilecek bir vizyonları yok. Bir daha söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim diye öne çıkan kişilerin cemaziyel evvellerine baktığınızda dünyanın nereden geldiğini, nereye gittiğini okuyup, biçip, tartıp, ortaya koyup yeni söylemlerle ortaya çıkabilecek şeyleri yok. Ekrem İmamoğlu İstanbul'da neyi değiştirdi ki Türkiye'de neyi değiştirsin?
Ona geleceğiz. Onun videoları gelmedi değil mi daha arkadaşlar?
Hayır, yani buradan buradan mülhem şu konu, yani vallahi yani komik olduğu için tebessüm ediyoruz.
O zaman Sefa'ya söyle hızlansın.
Ama aynı zamanda da trajik. Yani ülke on dört gün önce seçimden çıkmış, Kemal Kılıçdaroğlu on sekizinci şey on üçüncü yenilgisini yaşamış. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde altı dönemden bu yana kesintisiz milletvekili olan amcası, dayısı, babası hepsi bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı içerisinde yer almış partinin sözcüsü bunu söylüyor ya. Ya önümüzdeki yerel yönetim seçimleri ağır güvensizlikle malul Erdoğan hükümetinden kurtulmak için bir fırsat diyor. Arkadaş on dört gün oldu seçimden çıkalı ve o seçimden çıktığımız günden bu yana partinizin zemininin kaygan olduğunu partinizin genel başkanının suratına baka baka Ümit Özdağ dün söyledi. Bana dediler içeriye girerken diyor, dediler ki diyor buralarda zemin kaygan, aman dikkatli bas ayağını dediler. Hakaret ediyor aslında Ümit Özdağ. Ama şöyle, hakaretin en büyüğü nasıl biliyor musun Turgay Güler? Cumhuriyet Halk Partisi gibi kuvvacı gelenekten geliyorum diye hep Kemal Kılıçdaroğlu afra tafra yapıyor ya. Cumhuriyet Halk Partisi kuvvacı gelenekten gelir ama Kemal Kılıçdaroğlu kuvvacı gelenekten falan gelmiyor. Kuvvacı gelenekten geldiğini iddia eden partiye bir şart ortaya koydu Ümit Özdağ yirmi sekiz Mayıs öncesi. Diyor ki orada ülkenin bölünmez bütünlüğüne, yani o Avrupa Birliği, Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı ile ilgili hususu uygulamayacağına dair biliyorsun bir taahhüt verdi. Anayasanın ilk dört maddesinin değiştirilmeyeceğine dair. Şunu diyemedi Cumhuriyet Halk Partisi.
Dur, bir dur sana.
Durdum.
Şimdi sen bana dedin ki Turgay hafta sonu işin var mı? Dedim ki yok Yusuf abi. Ya hadi gel Balıkesir'e gidelim. Annem babam da seni çok sever.
Eyvallah.
Hem sen bir ellerini öpersin, hem biraz da muhabbet ederiz. Bir, bir hava alırsın hafta sonu.
Tamam.
Tamam. Ve devam ettin. Ama bak bizim evden bir şey çalmak yok.
Gibi. Aynen onun gibi.
<laughs> Bak şimdi ben sana derim ki Yusuf abi ne diyorsun sen ya?
Tabii.
Ben senin evinden ben senin evinden niye bir şey çalacakmışım?
Çok güzel bir örnek verdin. Tabii tabii tabii.
Yani orada ilişkimiz biter Yusuf abi.
Tabii tabii tabii. Teşbihte hata olmaz.
Orada ha, teşbih hata olmaz.
Çok güzel bir örnek.
Orada arkadaşlığımız biter.
Tabii tabii.
Her şey biter.
Tabii tabii, bravo.
Yani hatta kavga ederiz, gireriz birbirimize yani.
Bravo. Tabii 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 tabii.
Ne diyorsun sen? Şaka mı bu falan.
Ama getirdi koydu.
Heh. Şimdi burada diyor ki aslında şöyle olsa e, yani bu, bu geldiğinde, önüne geldiğinde Kemal Kılıçdaroğlu ya da C H P, bir dakika ya Ümit Özdağ sen ne diyorsun? Nasıl bunu bize şart olarak koy? Böyle bir şey olabilir mi? Bunun güvencesini bize niye? Yani Cumhuriyet Halk Partisi, kuvvacı gelenekten gelmiş Cumhuriyet Halk Partisi bunun güvencesini verecek imzayla. Vah ki vah.
Ya. Şimdi dolayısıyla bu programda sabahtan kalk Kemal Kılıçdaroğlu, akşam yat Kemal Kılıçdaroğlu konuşmuyoruz.
Değil.
Ama bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde iktidar alternatifi bir ana muhalefet partisinin sözcüsü. Ben bu haberi duyduğumda Turgay açtım, üç dört kaynağa baktım.
Doğru mu?
Dememiştir ya bu kadar falan değildir dedim. Aa, en sonunda kendi borazanlarında da yayınlanmaya başlayınca, borazanı olan kanallarında, ya dedim pes arkadaş, yani sen on dört gün olmuş seçim biteli. Seni herkes ütmüş. Ütme derler bizim Ege'de. Kandırmış yani.
Şimdi
Ondan sonra şunu söyleyeceğim. Dün Ümit Özdağ ne dedi? Biz de işte yerler kaygan burada falan. Kılıçdaroğlu da şunu dedi. Biz dedi işte dedi Orta Doğu'yu konuştuk, dünyayı konuştuk. Geç hepsine. Yerel yönetimlerle ilgili seçimleri konuştuk. O zaman şunu anlıyorsun Turgay Güler. Ya kardeşim, Cumhuriyet Halk Partisi yanına yanaşan herkes tarafından bir şekilde efendim hortumlanan Sayın Cumhurbaşkanı'nın o güzel ifadesiyle, onu da kendi ifadelerinden dolayı öyle söylüyor, bir partiye dönüşmüş. Bu.